Bu darbe gündemi hükümetin siyasal pratiğine, siyasi algoritmasına, kendi seçmenini konsolide etmesine çok ciddi imkan sağlayan bir tartışma zeminidir. Herkes bilsin ki Türkiye'de darbe, darbe tedaisi, darbeye dair cümlelerin millet vicdanında ve siyasetin meşru zeminlerinde hiçbir karşılık bulabilme ihtimali, imkanı yoktur. Bu millet devletinin yöneticilerini bile darbeye mücadele etmek, mukabele etmek hususunda aciz görürse sokağa çıkmaya cesaret edecek kadar artık cesur, demokrasiye ve millet iradesine sahip çıkan bir millettir. Tereddüt etmesinler. En ufak bir imasını dahi meşru görmeyiz. Darbe ya da bunun ima edildiğine dair cümleleri memleketin en önemli gündeminin dışında lüzumsuz bir tartışma zemini gibi görürüz. Buna müsaade etmeyiz. Darbe imalarına da müsaade etmeyiz ama darbe imalarını köpürtüp memleketin esas gündemini değiştirme heveslerine de razı olmayız. Memlekette bir darbe konuşulacaksa memlekette darbe var mıdır? Vardır. Memlekette darbe mutfağa yapılmıştır. Memlekette darbe pazar alışveriş filesine yapılmıştır. Memlekette darbe insanların geçim şartlarına yapılmıştır. Memlekette darbe yapılmıştır. Memlekette darbe borcunu ödeyemeyen dar gelirliye, emekliye, asgari ücretliye yapılmıştır. Memlekette darbe yapılmıştır. Borcunu bankalara ödeyemeyen kredi kartı mağdurlarına yapılmıştır. Memlekette darbe yapılmıştır. on sekiz yıldır ekonomiyi yönetemeyen bir maharetsizlik memleketin en zor zamanında vatandaşına para göndermek zorunda olduğu halde vatandaşa I B A N göndererek yapılmıştır. Memlekette ekonomik darbe yapılmıştır. Yönetim maharetsizliği yüzünden bu darbenin ağırlaşan şartlarını kaldırmak yerine yapay gündemlerin yahut siyaseten meramını, muradını anlatma mahareti gösteremeyen insanların dilinden dökülmüş cümleleri kapatıp köpürtüp ondan sonra onları sosyal bir sanki ilk gündemimiz gibi, ilk gündemimizmiş gibi tartıştırmayı memleketin esas gündemine karşı bir kapatma organizasyonu gibi gördük.